Merhaba arkadaşlar. Akvaryumumuzdaki ikinci gün ve balıklarımız rahat rahat yüzmeye başlamışlar. Keyifleri yerinde gibi duruyor. Şükür. Ve erkeklerimiz dişilerimize yavaş yavaş döllemeye başlamış. İkinci gün olarak tankımızda şöyle bir hediye süslerinden bir yavruluk alanı oluşturduk. Yavruların saklanması adına. Balıklarımızı şöyle yakından da gösterebilirim size. Erkeklerimizin formları gayet güzel. Anaç tankımızda, üretim tankımızda bu durumu yapmamızın sebebi yavrularımızın saklanması ve çok ucuz bir yöntem olması. Ucuz yöntem olduğu için de aslında çok kullanışlı. Size şimdi bunun daha net bir şekilde görüntüsünü göstereceğim arkadaşlar. Balıklarımızın keyfi yerinde. Rahat rahat, güzel, keyfi keder yüzüyorlar. Bu nasıl diyeyim, hediye süslerinin nasıl işe yaradığını alt tankta size göstereceğim. Şurada yavru tankımız var. Yavru tankımızda eğer göstermek nasip olursa şöyle üstten de gösterebilirim. Balıklarımız aralarına gayet iyi saklanabiliyorlar. Şu an gözükmese de, evet, şu an çıktı mesela arasından, tekrar arasına giriyor. Aynı bu şekilde içlerine saklanabiliyorlar ve hayatta kalmaları bizim için birkaç nebze daha çok şans oluyor. Red tail'lerin görüntü açısından görsellikleri oldukça hoş. Üretim konusunda da, akvaryumu güzelleştirmesi konusunda da birçok adım olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Size bunların gün geçtikçe yavrulmasından üretimine, şu süslerin arasında büyük bir şekilde nasıl durduklarını göstereceğim. Ve renk kombinasyonları çok güzel maşallah. Bu balıkları değerlendirebilirsiniz, bakmak için seçebilirsiniz, öncelik verebilirsiniz. Birçok lepistes türü gibi bunlar da çok güzel ve bunlar daha besleme konusunda çok bir problem olduğunu görmedim. Artemia kullanıyorum. Onun dışında diğer yemlerde kullanmıyorum. Çünkü üreticiler bizlere ne kullandıklarını, nasıl bu boylara büyüttüklerini tam söylemiyorlar. O yüzden de problem yaşıyoruz. O yüzden Artemia hem sağlıktır hem de candır diyorum ben. Akvaryumumuz 250 litre. Balıklarımız rahat bir şekilde yüzebiliyorlar. Işık sistemimiz LED. Isıtıcımız tetra.
Onun dışında şöyle yakın çekim yapayım ve formlarını görün. Red Tail'lerin güzelliklerini. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu görsellikleri size arttıracağım. Dişilerimiz bu şekilde. Burada da erkeklerimiz var. Ve biraz sizi görsellikle baş başa bırakayım. Teşekkürler ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz daha güzel videolar demektir. Çok teşekkür ederim size. İyi seyirler.